Şimdiki yazımız ve haberimiz için t r nokta beincrypto nokta com'a bakıyoruz. Uzmanlar altcoin sezonu hakkında konuştu. Gecikmenin sebepleri diye bir manşet. Analistler ve traderlar platformun Pump Fun'dan bahsediyor. Ee, likiditeyi geleneksel kripto para varlıklarından uzaklaştırarak beklenen altcoin sezonunu tek başına rayından çıkarıp çıkarmadığı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Miles Docher, Solana tabanlı token oluşturucuyu alt, altcoin sezonunun gecikmesinin başlıca nedeni olarak göstermiş. Ünlü kripto analisti mevcut piyasa dinamiğinin spekülatif sermayenin sağlam likiditeye sahip altcoin'lere aktığı önceki döngülerden farklı olduğunu gözlemliyor diye bir yazı da var. Docher, Pump Fun'ın başlatılması altcoin piyasasının B T C'ye karşı yıkımıyla doğrudan ilişkilidir. Büyük alt sezonu görmememizin nedeni bir zamanlar ilk iki yüz varlığa akacak olan spekülatif sermayenin, e, ilk iki yüz, ilk iki yüzdeki coin ve tokenlardan bahsediyor. Zincir üzerindeki düşük hacimli varlıklara akmasıdır diye belirtmiş. Bence fevkalade yerinde biliyorum. E, bireysel yatırımcılar zirve, zirvelerinden yüzde yetmiş yüzde seksen oranın, oranında geri çekilen likiditesi düşük zincir üzerindeki meme coinlere çekildi diyor, e, likidite. Bu durum Pump Fun traderlarının yüzde altmışından fazlasının para kaybettiğini ortaya koyan son ankette de uyumlu diyor yazıda. E, bir de buna ilişkin, e, referansla birlikte, kaynakla birlikte görsel ve chart paylaşılmış. t r nokta beincrypto nokta com'daki yazı.